Bir varmış bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde kırmızı başlıklı Mine adında bir kız yaşarmış. Bu kızın büyük annesine ilaç götürmesi gerekiyormuş. Çünkü büyük annesi çok ama çok hastaymış.
Al kızım, bunu doğruca büyük annene götür olur mu? Yolda kimseyle muhatap olma.
Tamam.
Önceden uyarayım da.
Tamam dedik ya, Allah Allah. Benim sadece boyutsal olarak bir sıkıntım var yani. Yoksa akıllı kızım maşallah.
Dilde pabuç gibi. Var mı buraya söyleyecek bir özlü sözün?
Akıl yaşta değil baştadır.
Heh, o başını korumalısın. İşte al sana bir başlık. Tak bakayım.
Sağ ol anneciğim.
Bak kızım, büyük annen gerçekten çok hasta.
Ya anne, büyük annemin evi uzakta tenhada bir yer değil mi?
Evet.
Bu kadın sana nasıl ulaştı?
Kızım, telefon diye bir şey var değil mi? Mesaj attı kadıncağız.
Anneciğim, o zaman doktor arasın bu büyük annem. Madem bu kadar teknolojiyle iç içe.
Kızım, mantıklı mantıklı konuşup beni zor duruma sokma şimdi. Bak, masal bu. Sen ne dediysem onu yap.
Baş üstüne. Ya Green, ben bu hikayenin başının bu kadar uzun olduğunu bilmiyordum.
Ne bileyim işte, tam da burada tıkandım. O zaman kız hemen cevap versin gitsin.
E yani çok uzun olmasın, seyirci sıkılır.
Bakayım. Yok canım sende.
Gideyim mi ben artık? Çok uzattık sanki.
Ay doğru söylüyorsun valla. Büyük anneni de bekletiyoruz.
Büyük anne deyince... Şimdi gerçekten büyük bir şey mi?
He kızım, kocaman böyle. Hay Allah'ım.
Şaka yapıyorum.
Bak beni söyletme şimdi. Ah, bak kadın konum da attı bak.
Vay, sen büyük anneme bak ya. Neyse, neresiymiş?
Ee, na, nane? Heh, bakayım. Nane Molla Sokak.
Tamam tamam, bulurum ben.
Hadi Allah'a emanet ol kızım.
Eyvallah anacığım.
Oh. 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 Öf, bu ne kardeşim? Ne bu sıcak? Açlıktan da midem ardıma yapıştı. Yok, bu böyle olmayacak. Benim hemen yiyecek bir şeyler bulmam lazım.
La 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 la, büyük annem beni bekler. <laughs> Koca anne yolumu gözler. Hu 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 hi hu hu.
Bir yerlerden tatlı mı tatlı, şirin mi şirin küçük kız sesleri geliyor.
Hayır olamaz Green. Kurtla kız karşılaşacak mı yoksa?
Ya Mine bölüp durma işte. Ormanın bir yerlerinde kız var. Başka bir yerlerinde de kurt. Karşılaşacaklar tabii, ne yapacaklar başka?
<gasps>
Başka kimsecikler buraya üşüşmeden ben şey yapayım. Ee, yiyeyim ya ben bu kızı. <laughs> Ama önce onunla birazcık oyun oynayayım. <laughs>
Ya bu büyük annemin evi neredeydi ya? Allah Allah. Tabela olması lazımdı buralarda.
İşte böyle. Böylelikle yanlış yoldan gidecek ve uçurumdan aşağı cumburlop.
Ay burası beni çok ürpertti. Bir an önce buradan çıksam iyi olacak. İşte tabela burada. Bağa gider, bostana gider, büyük anneye gider. Ha galiba buradan.
Gel bakalım gel. <laughs> Ben de yerime geçeyim hemen.
Ay aman of, bu ne biçim yol be böyle. Büyük anne yoluma taş mı koydun ellerin almayayım diye. <laughs> Sen ciddi misin Green?
<laughs> Komik değil mi işte? Yoluna taş koydum ellerin olma diye. Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye. <laughs>
Aa burası bildiğin uçurum. Aa büyük anne. Olamaz. Aa! Bırak beni, bırak anneciğim. Ay. Olamaz.
Lan sen ne biçim koşsun? Öğle yemeğim gitti senin yüzünden. Ne öğle yemeği gece gece dediğinizi duyar gibiyim. Boş verin, çok önemi yok. Siz videoya like attınız mı bakalım? Atmadıysanız hemen atın ki daha fazla bölüm çabucak sizlerle olsun. Abone olmayanlar abone olun ya. iki milyon abone olmamıza çok az kaldı. Hadi devam. Utanmaz kuş.
<laughs> Hadi bay bay.
Başına geleceklerden haberin yok senin daha. Merak etme sen.
Ya Green bu kurt kızı direkt yese ya. O kadar aklı yok mu?
Olur mu? Kurtlar açık gözlüdür. O yüzden demiyorlar mı?
Kurt gibi diye değil mi? Evet.
Aynen öyle. Ya işte bu kurdun bir sıkıntısı var. Bu normalde insan, arada bir kurt oluyor falan yani.
Nasıl yani, kurttan adam mı? Yani kurt adam mı?
Evet.
E ne zaman dönüşeceğini kendi de bilmiyor sanki.
Bak bak. <coughs> Ay, öf.
Şey pardon bayım. Bu taraflarda benim büyük annemin evi var da.
Buralarda kimse yaşamaz kızım. Emin misin doğru geldiğine?
Eminim. Nane... Nane Molla sokak gideceğim yer.
Hı? Nane Molla sokak mı? Oraya gidenler bir daha geri dönemedi.
Niye?
Ee, dönemedi.
Tamam da niye?
Vallahi dönemediler işte.
Neden neden?
Kaplumbağa deden. <laughs> He yok, şaka değildi.
Şaka mıydı yani?
Gel bak ben sana çorba kaynatayım. Bir yumuşak ekmeğim var. Bandır bandır yersin.
Yok sağ olun, ben aç değilim. Hem büyük anneme yetiştirmeliyim bu ilaçları.
Ya kızım sen ikidir büyük annem diyorsun da. Büyükse çoktan belki anlarsın ya.
Ya Allah korusun. Öf ben gidiyorum.
Biri sorarsa ne diyeyim?
Yedim yuttum dersin, ne diyeceksin? Hain kurt adam.
Niye öyle diyorsun ki Mine? O kurt da kendi ekmeğinde şimdi.
Bırak Green ya, zaten güzelim masalı çorba ettin. Kurt adam mı dersin, tuzaklar mı dersin? Az sonra vampirler de çıkarsa şaşırmam yani.
Ee, şey... Vampirler iptal, vampirler iptal.
Ne dedin?
He, yok bir şey. Nerede kalmıştık? Ondan sonra... Benim bu kızdan önce gidip büyük annesine ulaşmam lazım. İşte bu işleri kolaylaştırır.
İşte sonunda Nanemolla sokak. Bu da büyük annemin evi olmalı. Ya da malikanesi mi demeliyim? Neyse neyse. Allah Allah. B- büyük anne sana ilaç getirdim.
<laughs>
Efendim yavrum, kime baktın?
Oo yavrum mu? Ben kurtum ama teyzeciğim.
Vay, kurt musun? O zaman yavru kurtsun sen.
Bak büyüğümsün diye bir şey demiyorum. Seni yemeye geldim ben.
Saçmalama, saçma saçma konuşma ya. Şöyle bir geçiririm sana buradan.
Sen ciddi misin?
Yavrum, kurdum. Yavru kurdum. Sen ne istiyorsun benden?
Bir ısırık alacaktım, hiç korkmuyorsunuz etmiyorsunuz. Benim de tadım kaçtı ya. Böyle eğlenceli olmuyor ki ama.
E bir tane kız var benim torun, sen onu ye. Niye beni yap şey yapıyorsun yani yavrum? Şurada kalmış sayılı günüm zaten. Yaş geldi yetmişe.
Yetmiş mi? İyi gene hacı.
Ya bunlar ciddi mi?
Niye? Ne olmuş ki? Neyi beğenmedin yine?
Kurt büyük anne yiyecekti. Bunlar oturdu sohbet ediyorlar.
Ne olmuş yani? Sohbet etsinler bir kere de. Ne bu vahşet? Ne bu kavga?
Bir de Türkiye'ye gir tam olsun.
<clears throat> Hepimiz kardeşiz.
Tamam tamam sus.
E, hadi ben cime gidiyorum.
Cime mi gidiyorsun? Cim kim?
Spora gidiyorum, oldu mu? Böyle biraz hareket hareket yapacağım. Dizimdeki kireçlenmeye çok iyi geliyor yavrum. Kız gelirse sen karşılarsın, tamam mı? Hadi yavrum, hadi bakalım. Hadi gülüm, hadi canım. Hadi benim kurdum, hadi yavru kurdum.
Büyük anne sana ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de onu diyorum işte, ne olmuş? Tövbe estağfurullah, bir şey olmuşsun.
Kızım mevsim geçişlerinde olur öyle. Ee sen getirdin mi ilaçları?
Getirdim getirdim al. Vah vah, sesin de gitmiş hepten.
Ver bakalım.
Büyük anne senin ayakların neden bu kadar büyük?
Ya kızım ben senin gibi anne kuzusu değilim ki. Kurdu ha şey mal da var peşinde, koşa koşa böyle oldu işte.
He anladım.
Yo anlamadın.
Hı.
<laughs>
Senin ağzın niye bu kadar büyük?
Büyük değil mi ağzım? Üf, sen bir de dilimi gör.
Ne olmuş ki diline?
Dilimle sabahları böyle yüzümü falan yıkıyorum yani, o kadar büyük.
Iy, iğrençsin büyük anne ya.
Bana da büyük anne deyip durma kızım ya. Tipimden de mi belli değil? Kurtum ben, kurt.
Aynen öyle ha, kurt gibi kadınsın büyük anne.
Sahiden kurtum ama.
Yok canım sende. Yazık kafa iyice gitmiş.
Ay, ay döndüm ben. Ne yaptınız?
Sen kimsin?
Ay şey...
Au! Bak bu senin gerçek büyük annen. O dedi git dedi, beni yeme dedi, torunumu ye dedi.
Aa, üstüme iyilik sağlık kızım. Kuru iftira vallahi.
Ha, sen gerçek kurt muydun?
Hı, bak çözdü torunun. Zehir gibi maşallah.
Anneciğim! Vay be büyük anne, sana helal olsun. Ben bir şey demiyorum. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Alkışlıyorum, alkışlıyorum seni ve...
Ee, yani.
Sonuç ne?
Ne anlattık biz?
Anlamadım ki ben de.
Çıkar maskeni.
Çıkarayım.
Al ben de çık.
Kardım.
Sen yine sensin Green.
Olabilir.
Ne anladın? Hayır, ne anladın Green Gül, ne anladın?
İyilik iyidir, kötülük kötüdür. Ya aslında çoğunlukla yani genel bazda baktığımızda bazı zamanlarda